Arkadaşlar ben bahçeye geldim. Bu bahçeye pek uğramıyorum. Bir bakayım dedim vişnelere falan. Vişne toplayacağım. Gelmişken de ben şöyle buraya fasulye ekmiştim arkadaşlar. Fasulyelerim dökmüş mü dedim. Biz dökmek deriz. Fasulye olduğunda dökmüş deriz arkadaşlar. Biraz değişik bir tabir ama. Şöyle gelmişken bakayım. Fasulyelerim otlanmış, susamış arkadaşlar. Oy. Dökmüşler arkadaşlar. Ama dolu bunları da vurduğu için böyle yaprakları falan böyle oldu arkadaşlar doludan sonra. Yaprakları aşındı. Biraz da susamışlar. Bakın fasulyelerim olmuş. Ben gelmemiştim buraya. Bunları toplayıp pişirmeli arkadaşlar. Taze taze. Bu fasulyenin cinsi efsaneydi. Efsane fasulye diye satılıyor tohumu. Normalde iyi döküm yapar dediler ama demek ki yerinden dolayı arkadaşlar. Çok da sulayamadığım için bu şekilde. İnsanın kendi yetiştirdiği ürünü böyle görmesi kadar mutluluk verici bir şey daha yok bence. Burada da kızılcıklar var. Arkadaşlar bu sene maşallah. Burada bir atasözü var. Dolu doldurur diyorlar. Doludan sonra böyle, yani babaannem diyor dolu doldurur, üzülme daha çok olur anlamında kullanırdı. Gerçekten de bu kızılcığa dolu vurmamış. Arkadaşlar en sevdiğim meyvelerden bir tanesi. Dolu. Dolu demişim, kızılcık. Arkadaşlar bu da erik. Susamışlar. Su olsa burayı sulamam benim zor. Çeşmedeki suyu kullanıyorum. Çeşmenin de sırası gelmiyor maalesef. Bakar mısınız? Vişne toplayacağım ben birazdan. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Bunların şirinliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Yani çeşit çeşit gerçekten. Bunları böyle komposto yapacağım. Ramazan'da falan böyle soğuk soğuk iyi gidiyor. Arkadaşlar dedim yine. Yine çok arkadaşları kullanıyorum. Bu da caneri. Bu arada vişneyi götürdüm. Bu da caneriğimiz. Bunun cinsi biraz küçük böyle. Ama lezzeti güzel. Arkadaşlar yemeden duramıyorum. Tadına bakıyorum. Bahçede ne var göstereyim size. Bu cennet hurması ağacı. Cennet hurması diyorlar. Trabzon hurması diye de geçiyor sanırım. Bu da doludan etkilendi yine ama meyvelerine bir şey olmamış. Bakar mısınız? Çok şirin değiller mi? Arkadaşlar bu da ekşi elma. İlaçsız elma bu. Böyle doludan sonra böyle oldular. Küfük gibi. Böyle oldular arkadaşlar doludan sonra. Ama tamamen ilaçsız. Şurada şeftali var. Şeftaliler de yine doludan etkilenmiş arkadaşlar. Böyle olmuş. Kayısı var burada. Dalında var mı diye bakıyorum da. Kayısı ağacının dalında var, evet. Bunun cinsi güzelmiş, iri. Şurada da ben ceviz dikmiştim arkadaşlar. 2 yıl oldu. Chester ceviz deniliyor. Bunlar aşılı ceviz. Verimi yüksek. Bakalım nasıl olacak. 2 tane diktim ben bu bahçeye. Burada da yine kızılcık ağacımız var. Bu sene kızılcıklar bol maşallah.
Burada da ayvalar var. Ekmek ayvası arkadaşlar bu. Gerçekten kış çok olunca der babaannem, ayva çok olur der. Geçen sene de çoktu, bu sene de çok. Bizim ayva ağaçları küçük ama gerçekten büyük ayva ağaçlarının meyvesi çok. Bu da yine Trabzon hurması, cennet hurması bayağı var aslında. Şurada yine elma var. Güneş ışığı da vuruyor. Şunun tombişliğine bakın, şunun güzelliğine bakın. Şunun şirinliğine bakın. Allah'ım çok güzeller, çok güzelsiniz. Burada da benim nanelerim, hiç haberim yok. Nane dikmiştim geçen seneden, bu sene kendi kendine burada suyu görünce büyümüşler. Mis gibi kokuyorlar arkadaşlar. Naneler böyle iki çeşit. Bu köy nanesi diyoruz biz buna. Bir de Ankara nanesi denilen bir nane var. Ankara nanesi çok kokusu yok ama bu köy nanesinin arkadaşlar kokusu inanılmaz. Yani şu an bile şu yaprak müthiş bir koku yayıyor etrafına. Tarhanada kullanıyoruz. Aroması inanılmaz. Ben birazdan fasulye toplayacağım, vişne toplayacağım. Maalesef tripod evde kaldı. Çok güzelsiniz. Şunu ben yiyeyim arkadaşlar. Şunu yiyeyim ben. Fasulye 40 günlüktü. 40 günlük fasulye deniliyor buna. Erken çıkan fasulye. Bu henüz daha dökmemiş. Ama şu efsane fasulyeyi toplamaya başlayayım. Bakalım ne kadar mahsul çıkacak.
Arkadaşlar, sivrisinekler çıktı. Burada sulak yerde, çeltik ekilen yerde acayip sivrisinek oluyor. Ben de fasulyemi topladım. Toplarken çekecektim ama tripodum evde kalmış. Bakar mısınız arkadaşlar? Şu an ağlamak istiyorum. Emek verdiğim fasulyelerim böyle bu şekilde görünce çok sevindim. Topladım arkadaşlar. Bakar mısınız? İnsanın kendi ektiğini, biçtiğini yemesi kadar bence daha güzel bir şey yok. Şunları toplamak kadar güzel bir şey yok. İnanılmaz keyifli. Ben de çok seviyorum. İnanılmaz keyif alıyorum. Bunları yaparken bu yerini falan kazarken bayağı zorlanmıştım ama dedim bakayım bir deneyim olacak mı? Gerçekten oldu da bundan harika bir fasulye yemeği yapacağım. Saçalama diyoruz biz. Ya pirinçle saçalama yaparım, ya sulu yemeğini yaparım ya da böyle soğanla kahvaltının çayın yanına kavuracağım. Şu an çok mutluyum. Benden mutlusu yok. Siz de buyurun gelin arkadaşlar. Adı efsane bu fasulyenin. Verimi yüksek demişlerdi ama sanırım bizim buradan kaynaklı bir durum. Çok güzel. Şimdi de vişne toplamaya gidiyorum ama sivrisinekler inanılmaz bastırdı. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah güzel paylaşımlarla devam edeceğiz. Hep birlikte büyüyelim. Bana destek olun. İnşallah kıymetli yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteğinizi bekliyorum. Arkadaşlar, vişne bahçesine geldim. Gelir gelmez de beni burada bir sarı kantaron otu karşıladı. Gerçekten bahçemizde de varmış. Bilmiyordum ben. Arkadaşlar, bu cevizi de kardeşim buraya dikmişti. <laughs> Bu sene iki tane böyle meyve verdi fakat dolu. Arkadaşlar vurduğu için bakar mısınız? Bu şekilde bunlar muhtemelen dökülecek. Aşılı bir ceviz. Aşı yeri şurası. Burası kurumuş ama buradan yeniden hayat bulmuş. Arkadaşlar, vişnelerin zamanı gelmiş de geçiyor bile. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel.
Zamanı geçiyor arkadaşlar. Bunlar kurtlanır. Kurtlanmadan ben bunları toplayıp dolaba koymalıyım. Eskiden biz şöyle küpe yapardık. Kulaklarımıza takardık çocukken. Çocukluk anıları gerçekten unutulmuyor. Hele bu anılar güzelse böyle bilinçaltınızda, zihninizde kalıyor arkadaşlar. Daldan toplamayı sevenler buyursun gelsin. Birlikte toplayalım. Vişnenin kompostosu çok güzel oluyor. Az şekerle böyle komposto. Şunu ben götüreyim mideye arkadaşlar. Vişneler de bu sene çok yok ama yine de idare eder. Yine de şöyle aralarda var. Arkadaşlar ben buraya karadut ağacı dikmiştim. Sanırım kuruyor. Çok üzüldüm şimdi bunu görünce. Sizce canlanır mı bu karadut? Bakar mısınız susuzluktan ne olmuş? Ama inşallah canlanma belirtileri var. Bu şekilde bahçemiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben vişne toplamaya devam ediyorum. Böyle daldaki sanat, yeşilin kırmızıyla uyumuna bakar mısınız? Harika değil mi sizce de? Bence harika arkadaşlar. Akşam oldu, kuş sesleri böyle değişik değişik kuş sesleri. Sivriler de geldi arkadaşlar. Benim keyfime diyecek yok.
Şöyle. Şurada elma ağacı var. Size onu göstereceğim de. Yaz elması ama gözükmüyor tabii buradan. Arkadaşlar fındığa bakın. Çotanak. Çotanak deniliyor değil mi bunlara? Böyle toplu olduğu zaman. Bu Giresun yağlı fındığı değil tabii de bizim de buralarda bu büyük fındıktan oluyor. Bu ağacı da ben diktim arkadaşlar. Bu da yine kötü olmuş. Chester ceviz. Verimi yüksek ceviz. Size şunu göstereceğim. Çok güzel. Arkadaşlar ben vişneyi topladım. Gördüğünüz gibi biraz zamanımı aldı. Toplarken çekemedim ama vişneler dolaba girmeye hazır olacak. Akşam ben bunların saplarını falan temizlerim. Mis gibi dolaba koyarım arkadaşlar. Ama biraz yoruldum. Akşam da oldu. Tavuklar da dışarıda, onlara falan bakayım. Eve geç kaldım arkadaşlar. Şöyle eve doğru gidiyorum. Bunu akşam oturur. Arkadaşlar tavuklara gidiyordum. Tam yanıma Tommy geldi. Oy annen sana kurban olsun senin kara gözlerine. Kurban olsun senin kara gözlerine. Kurban olsun. Ne yaptın? Yoruldun mu bugün? Yoruldun. E tabi. Kolay değil. İneklere çobanlık ediyorsun. Oy ben seni yerim. Oy kara gözlerine kurban olsun. Oy. Hadi git. Artık dinlen hadi. Hadi oğlum. Hadi git oğlum. Ben de tavuklara bakayım, olur. Bakalım bizim hanım kızlar ne yapıyor arkadaşlar. Bunlar benim hanım kızlar. Hanım kızlar vişneyi topladım. Bunların Allah'tan yemi bitmemiş. Bakar mısın? Sen ne kadar çok yedin ya. Sen obez mi oldun? Sen obez mi oldun? Oğlum. Tommy.
Kızlar, ne yaptınız bugün? Bugün ne yaptınız bakayım? Ne oldu, bir şaştınız kaldınız? Yediniz mi yemlerinizi? Hadi akşam oldu artık. Akşam oldu, hadi gelin. Hadi gelin artık bakalım. Girin kümese. Hanım kızlar. Hanım kızlar. İşte ne oluyor? Arkadaşlar ben bunları kümeslerine koyacağım. Akşam da vişnemi temizleyeceğim. Hey. Bunlar çok yemiş ya. Sen ne çok yedin ya. Sen heybeyi doldurdun mu? Bakayım. Allah'ım ya Rabbim, ben seni ne yapayım? Çok yemişsin. Arkadaşlar bunlar etlik tavuk, haybura tavuğu bunlar. Acayip yemiyorlar. Böyle besliyoruz bunları. Şunlar da sarı haybura arkadaşlar. Bu biraz yürüyemiyor, bacağı sakat. Bu da benim kara feriğim, kara. Kara feriğim, gel bakayım. Annesinin gülü. Niye kaçıyorsun? Hey. Arkadaşlar size iyi seyirler diliyorum ben. Videomu kapatıyorum. Şarjım da bitmek üzere. Akşam da oldu. Sivriler de beni yedi.